Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için 6 kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini 6 Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Beklemek sabrımı taşırmaya başladı. Altı özellik enerjisi de elimizde olmayabilir. Ama BT sistemini bir deneme sürüşüne çıkarmak istiyorum. Ve bunu yapmak için harika bir yer biliyorum. <laughs>
Her şeyin çabucak normale döndüğünü görmek gerçekten harika. Vestal'lardan kurtulunca her şey düzeldi. Oh! Bu metal yaratık da ne böyle?
Bakugan Savaşçıları Yeni Vestroia'nın durduğu gün.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunca zamandır bu elindeydi ve bize söylemedin, öyle mi?
Evet Maruço, bunu neden yaptın?
Sessiz olun, konsantre olamıyor.
İşte oldu, bu işe yaramalı.
Hepinize iyi günler Bakugan savaşçıları dostlarım.
Merhaba Klaus, uzun zaman oldu. Nasılsın? Görüyorum ki Vestal'da yaşamak tarzını hiç etkilememiş. Hala 16. yüzyıl korsanları gibisin.
Pekala Den. İltifatın için teşekkür ediyorum ama tartışacak daha önemli meselelerimiz var.
Arkadaşlar bize yardım etmelisiniz. Geri döndüler.
Hydron'la onun Vexus yandaşları.
Ciddi olamazsınız.
Gerçekten çok üzgünüm Usta Den. Hydron bize parkta saldırdı ve Heos enerjisini benden aldı.
Kendini bu kadar hırpalama Baron. Artık daha güçlüler. Eğer Klaus ve Sirenoid gelmemiş olsaydı Mylene de benim Darkos enerjimi alacaktı.
Galiba Vexuslar bize savaş açmış.
Kadimlerin dediği gibi BT sistemi için altı özellik enerjimizin peşindeler.
Heos enerjisi artık onlarda olduğuna göre bir adım daha yaklaştılar demek.
Ama artık neyin peşinde olduklarını çok iyi biliyoruz.
Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Vestal'a gitmeli ve bu Vexus soytarılarıyla doğrudan yüzleşmeliyiz. Bu işe bir nokta koymanın vakti geldi.
Evet. Evet.
Merak etmeyin, Julie ve ben buraya sizin için göz kulak oluruz.
Evet. Ne de olsa bunu daha önce de yaptık.
Pekala, sıradaki durak Vestal.
Evet. Hazırım. Hazırım. Hazırım.
Üzerinizde baskı yaratmak istemem. Size güveniyoruz. Hepimizi Vestal'a tek parça halinde götürmelisiniz.
Evet anlıyorum. Bana güvenin. Bu teknoloji bir mancınık değil.
Oraya gittiğinizde dikkat edin, tamam mı? Merak etme, biz en iyisiyiz.
Bu da ne? Radar yeni Vestroia'dan gelen atmosferik bir anormallik tespit ediyor.
Sence bu nedir peki?
Vexoslar kim olacak?
Ama bu çok anlamsız.
Özellik enerjilerine sahip hiçbir Bakugan orada değil.
Belki de bunu peşlerine düşmeyelim diye yapıyorlar.
Belki de halkımıza bir daha saldırıyorlar.
Elfin haklı. Bunu hiçe sayamayız.
Ne düşünüyorsun Dan?
Bilemiyorum, yanıltıcı olabilir. Altı özellik enerjisini de aynı yerde bir araya getirmek için kurulmuş bir tuzak olması mümkün değil mi? Ha, olamaz.
Ben gidip kontrol edeyim.
Ha!
Doğru bir noktaya değindiniz. Ayrılmanız daha mantıklı olur. Sonra siz de Vestal'de yetişiriz.
Emin misin?
Elbette, o da en az benim kadar iyi.
Boyut taşıyıcı koordinatları kilitlendi. Eğer atlayacaksanız bunu yapmak için tam zamanı.
İyi olacak Sean. Nefesini tutmayı unutma yeter.
Yeni Vestroia'ya selam söyle, tamam mı dostum? Ingram, Ventus enerjisinin yeni sahibi. Ona meydan okuyan bir Vexus çıkarsa buna pişman olur.
Ventus enerjisinin bana verilmesinin büyük sorumluluk ve onur olduğunu biliyorum. Ama evrim geçirmem konusunda iyi hissetmiyorum. Böyle bir güce henüz hazır olmadığımı hissediyorum.
Sensörler yeni Vestroia'ya giden iki yaşam formu tespit etti. Görünüşe göre bir Bakugan ve bir insan.
Mükemmel. Harika bir zamanlama.
Yeni Vestroia'ya gelmiş olmalıyız. Ama bütün Bakuganlar nerede? Yanlış gezegene gönderilmiş olmamız mümkün mü acaba?
Hayır, kesinlikle doğru yerdeyiz. Ama burası benim vatanım olsa da bana çok tuhaf geliyor.
Bu nedir? Ingram, neyin var? Yeni Vestroia'ya geldiysek neden hala top formundasın?
Aynı şeyi ben de merak ediyorum doğrusu.
Ama bu hiç mantıklı değil. Boyut kontrolünü yok etmiştik. Bunu bir türlü anlayamıyorum.
Bu durumdan bir boyut kontrolü sorumlu değil.
Ha?
Burada yeni bir tehlike var.
Skyrus!
Her zaman seni bir daha görmeyi ummuştum ama böylesi koşullar altında değil.
Çok güzel görünüyorsun Skyrus.
Skyrus, lütfen söyle bize. Sözünü ettiğin bu yeni tehlike nedir?
Sana yardım etmek için geldik Skyrus. Hadi neler oldu anlat bize.
Bu sabah erken saatlerde gökyüzünde garip metal bir küre belirdi.
Bir küre mi?
Daha hiçbirimiz ne yapacağımıza karar vermeden kendini yerin derinliklerine gömüverdi.
Bunu size ondan çıkan ışınlar mı yaptı?
Evet, bu ne kadar acı verici bilemezsin. Önce esir olup sonra özgürlüğe kavuşmak ve bir anda yine eski durumuna dönüvermek. Bakuganlar barışçıl bir türdür. Bu bize neden oluyor anlayabilmiş değilim.
Hain Vexuslar.
Sen merak etme Skyrus. Biz buradayız. Bu alçakları daha önce yeni Vestroia'dan atmıştık ve bunu bir kez daha yapabiliriz. Ya!
Sen iyi misin? O da neydi?
Olamaz. Bu son derece güçlü bir elektrik güç sahası. Bu şey her neyse Vexoslar kimse ona yaklaşsın istemiyor. Bu kalkanı aşmak imkansız olur.
Alçak Vexuslar.
Sen tek umudumuzsun Shun. Bakugan savaşçıları olmadan Vexoslara karşı hiç şansımız yok.
Kesinlikle haklı Shun. Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Lütfen.
Pekala. Eğer bu şeyi yok edemiyorsak Vexosları yenmek için başka bir yol düşünmemiz gerek. Bunu yapabiliriz Ingram. Biz bunu yapmaya mecburuz.
Ama nasıl?
Shun'un ortağı sen olduğun için üzülüyorum doğrusu.
Sen az önce bana ne dedin?
Bekle Skyrus.
Hayır, sakın onu savunma. Tutkusu nerede? Cesareti nerede? Burada kurtarılması gereken onun halkı. Ama yine de bir bebek gibi korkuyor baksana. Bu kadar zayıf biri kendisine nasıl Bakugan der?
Ne?
Hayır Skyrus.
Beni affet Shun ama ben sadece doğruları söylerim.
Hayır Skyrus. Ingram bir korkak değildir. Ben ona hayatımı rahatlıkla emanet edebilirim. Biz ortağız.
Shun!
Saygısızlık etmek istemedim Shun.
Konuşmanızı böldüğüm için özür dilerim. Endişelenmeyin, bu çok uzun sürmeyecek. Ventus enerjisini almaya geldim. <laughs> Az sonra Ingram'dan Ventus enerjisini alışımı izleyeceksiniz. Eğlenceli.
Ingram ve benimle başa çıkamaz. Bakugan savaş!
Bu elektro kalkan canını acıttı ama şun bir an ağlayacaksın sandım.
Konuşmaya devam et Link.
Bakuganları derhal eski haline getirmeni istiyorum.
Aa, şuna bak, nasıl da emir buyuruyor. Bakugan'ın benimle böyle konuşmak için çok cesur olmalı. BT sistemine böyle yakınken iyi cesaret doğrusu.
BT sistemi bu mu yani?
Ah, en azından bir kısmı. Bunu bile etkileyici bulduysanız bütün özellik enerjileriyle onu güçlendirince görün. BT sistemi gerçekten de güzel bir buluş olacak.
Bir yok etme gerecinde güzel olan hiçbir şey olamaz.
Her neyse, güzel ya da değil. Çok etkili olduğunu inkar edemezsiniz değil mi? Gerçi henüz tam olarak güçlenmedi. Ama bu haliyle bile güçlü. Yaydığı boyut ışınları Bakuganları top formunda hapsediyor. <laughs> Hadi şun, bu yüzünün hali ne böyle? Mekanik Aluz'la seni tanıştırmak istiyorum.
Sadece sersemler savaş ifadesiyle dalga geçer. Pekala, hazır mısın Ingram?
Elbette.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu.
Eldiven güç vuruşu. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ventus Aluz kalk!
Bakugan savaş! Ventus Master Ingram kalk!
Aha. Ha. Ha. Yenilmeye hazır ol. Ben Ventus Master Ingram.
Yetenek etkin, şiddetli rüzgar gücü.
Hop. Ha. Ha.
Yetenek etkin. Gigazer.
Bu çok sinir bozucu.
Çift yetenek kartı etkin, rüzgar ekosu artı rüzgar bölünmesi.
Ah. Ha ha. Ha.
Tamam, şimdi senin hesabını göreceğim. Füzyon yeteneği etkin. Aero koruma.
Ah. Ah. Ah, lanet olsun.
Aero korumayı çok sevmemin nedeni bu. Yapıştı mı bırakmıyor. Ya da sen onu bırakamıyorsun.
Ingram!
Ventus Master Ingram'a fazla mı geldi?
Ya ben...
<laughs>
Şimdi Bakugan tuzağı, Ventus Slash!
Teşekkür ederim Slash.
Bir tuzak Bakuganı. Ha? Bu tam da amatörlere yakışır bir hareket doğrusu. Geçit kartı açıl. Zorlama rüzgarı. Zorlama rüzgarıyla Aluz'un güç seviyesi sahada bulunan aynı özelliğe sahip her Bakugan başına 100 puan yükseliyor. İster dost ister düşman olsunlar.
Hayır, bu olamaz.
Ve şimdi yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Yıldırım halkası.
Söylesene Shun, bunlar sana yetti mi?
Shun lütfen beni kullanmalısın.
Emin misin Skyrus?
Evet. Son derece eminim.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Ventus fırtına Skyrus alçal!
Skyrus!
Yetenek etkin, kasırga şimşek kılıcı.
İşte fena değil kızım.
Bu çocuktan gerçekten nefret ediyorum.
Benim kadar nefret edemezsin. Fırsatın vardı ama yenildin Ingram. Şimdi sıra bende.
Ah.
Shun!
Sırtını kolluyorum. Çift yetenek kartı etkin. Şimşek vuruşu açıl. Artı yeşil dalga.
Alus, havalı olduğunu mu sandın? Yetenekleri olan tek sen değilsin. Yetenek etkin. Bumerang atışı.
Bekle Ingram.
Yeterince küçük düştün mü? Yetenek etkin. Ateşleyici bağ.
Yetenek etkin. Yoğun zırh modu.
Mahvoldu. Pes et dostum. Yetenek etkin. Hava mızrağı.
Hayır Ingram, hayır.
O iyi mi? Shun!
Hayır Skyrus. Yetenek etkin. Şimşek pençesi.
Skyrus'ın gazabını hissedeceksin.
Alus. Her neyse sorun değil. Bir round daha ve sonra kıymetli Ventus enerjin benim olacak.
Ingram lütfen bana iyi olduğunu söyle.
Gerçekten çok üzgünüm Shun. Bugün çok kötü savaştım biliyorum ve benim yüzümden Vestal'lar hala Ventus enerjisini kazanabilir. Bu yeni güçler yüzünden onlara layık mıyım bilmiyorum. Onları kullanmaya hazır mıyım? Bu evrim zihnimi çok karıştırıyor. Birçokları buna lütuf diyebilir ama bence bu bir lanet.
Ingram, bu savaşa devam etme, geri çekil. Şu anda bizi zayıflatmaktan başka işe yaramıyorsun.
Ne?
Savaşta zihnin bulanık olmamalı ve kendinden asla şüphe etmemelisin. Hadi Shun, bu işi bitirelim.
O haklı. Ingram şu anda hiç emin değil. Ve Link de son derece güçlü bir rakip. Geçit kartı hazır.
Bakugan savaş! Fırtına Skyrus alçal!
Demek Ingram yedek kulübesinde. Bu türlü oyuncağı yenelim öyleyse. Bakugan savaş! Yetenek etkin. Dora bombardımanı. Şu tavuğu delik deşik edip düşürelim.
Çok ağır bir saldırıya uğruyor. Burada oturup hiçbir şey yapmazsam kendime nasıl savaşçı diyebilirim ki?
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Fırtına Skyrus alçal!
Daha bayağı olabilir miydin? Yetenek etkin, hücum fırtınası.
Geçit kartımı etkisiz hale getirdim.
İki Ventus, bir tuzak Bakuganı ve beni hala yenemedin mi? <laughs>
Skyrus! Bu çok saçma. Yeni güçlerimi kabullenmeliyim. Bu savaştan kaçmayacağım. Savaşacağım. Shun, Skyrus, kendim ve tüm Bakuganlar için. Beni dahil et Shun.
Ama Ingram emin misin?
Vexus'lara yenilmeyeceğim. Beni alt etmelerine izin vermeyeceğim.
Pekala. Ama bir kez daha soracağım, emin misin?
Evet, eminim.
Ingram, onlara savaş nasıl olur gösterelim. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Ha! Ha! Ventus Master Ingram geri döndü.
Evet, aman ne korktum. Bunları daha önce de duymuştum. Yetenek etkin, hava mızrağı.
Yetenek etkin, ay ışığı kesici.
Bu enerjiyi benden alamayacaksın ufaklık.
Ah, çok kızmış.
Gölge kanat etkin.
Ah! Gölge kanat mı? Bu yeni bir şey, bunu bilmiyordum. Yeni özellik enerjisi güçleri onu etkiliyor.
Ah, olamaz.
Ventus gölge kanat, kalk! Yetenek etkin, ninjutsu combo. Güçlü pençeler ve vista kanat.
Savaşmak mı istiyorsun? Bakalım buna ne diyeceksin? Yetenek etkin, Dora bombardımanı. Ne? Bunu nasıl yaptı?
Öyle mi? Pekala. 3 Bakugan'la birini yenebildin.
Bu kimin umrunda? Sonuçta Ventus enerjisi hala bizde, sizde değil.
Küstahlarının kazanma azmimiz karşısında hiç şansı yoktu.
Kazanma azmi mi? Siz sersemlere kazanma azmini göstereceğim. Bir daha karşınıza çıkarsam koşarak kaçsanız iyi olur.
Shun, Engram, teşekkür ederim.
Onu hala yok edememiş olabiliriz. Ama en azından BT sisteminin güçlenmesini engelledik.
Shun, sana bir özür borçluyum. Umarım kendimden şüphe etmem senin de benden şüphe etmene yol açmamıştır. Ve Skyrus.
Skyrus!
Senin hakkında daha fazla endişelenmeyeceğim için mutluyum Ingram.
Skyrus?
Artık kendine inanabilirsin. Kadimlerin bu gücü vermek için seni seçmesinin bir sebebi olduğunu iyi biliyorsun. Bunu asla unutma.
Unutmayacağım. Ve bunu sana borçluyum Skyrus.
Sen ve Shun iyi bir ekipsiniz. Birbirinize göz kulak olun.
Olacağız. Söz veriyorum.
İkinizi yeniden görmek çok güzeldi. Sizinle son kez görüşmüş olsak da. Hoşça kal Shun, hoşça kal Engram.
Güle güle Skyrus. Seni özleyeceğiz. Skyrus!
Nihayet boyut